Merhaba arkadaşlar, bu videoda e, simülasyon ortamında G P S'i nasıl modelleyip kullanabiliriz, buna bakacağız. E, roslaunch dedikten sonra sensör models diyorum ve e, G P S nokta launch dosyamızı çalıştırıyorum. Şu an e, G P S olarak tanımladığımız bir küp aslında burada gözüküyor. Bunu biz e, bir basit bir şekil olarak tanımladık. İsterseniz eğer elinizde bir G P S'in e, D A E formatında tasarımı varsa o şekilde de bunu kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin ne kadar işleri görselleştirmek istediğinizle alakalı diyelim. E, rostopic list diyecek olursak bize G P S'in G P, G P S e, fix şeklinde e, değerlerinin yayın yapıldığını görebiliyoruz. Şimdi e, bu değeri dinleyecek olursak rostopic echo diyorum. G P S fix'i dinleyelim. Şimdi bize burada e, position değerini bir matris olarak veriyor ve farklı G P S'in değerlerini veriyor. Gene e, frame I D'miz G P S linkmiş. E, bunu G P S e, verisini şu an için rviz'de e, görselleştirmenin bir yolunu bilmiyorum. E, o yüzden sadece e, topic olarak dinleme yapabileceğiz. E, bu değeri gene siz alıp e, kendi uygulamanızda G P S'e dayalı örneğin bir drone kontrolü yapıyorsanız simülasyon ortamında gerçekte bir drone'unuz olmasa bile e, bu G P S verilerini kullanarak drone'u belli bir yükseklikte tutup ya da belli bir e, alan etrafında e, hareketini sağlayabilirsiniz, yönlendirmesini gerçekleştirebilirsiniz. Bu verileri bu şekilde kullanmanız mümkün. Önemli olan e, ihtiyacımız olan konuyu dinleyebilmek. Bu konuyu dinlediğimiz zaman bu yayını alıyoruz. Bir de G P S'in e, velocity yayınına bakalım. Burada da bir vektör halinde X, Y, Z e, şeklinde, koordinat düzleminde e, bize G P S'in e, değerlerini verdi. Hatta biraz hareket ettirip hareket ettirecek olursak yukarıda tutamıyoruz tabi. İleri geri götüremiyor muyuz? Tam şeye sabitlemişiz sanırım. O yüzden götüremiyoruz şu an. Neyse, çok önemli değil. Ee, dediğim gibi X, Y, Z e, eksenlerinde bize e, G P S'in bulunduğu koordinatları vermiş oldu. Tabi e, burada bir dalgalanma söz konusu, yani birebir aynı değerleri vermiyor. E, bu da tabi simülasyon ortamında bu tarz sensörler geliştirilirken e, gerçeğe mümkün olduğunca yakın olması açısından Pürüzsüz bir veri değil de biraz bu veriyi gürültü ekleyerek, dalgalanma oluşturarak biraz daha gerçeğe yakın, gerçek hayatta bu sensörleri kullanırken e, başınıza gelme olasılığı olan e, durumları da e, göze alarak, göz önüne alarak daha doğrusu e, bu sensörleri tasarlıyorlar. Paketlerini ona göre yazıyorlar. O yüzden e, tamamen pürüzsüz bir değer değil, sabit bir değer değil de değişken bir değer olarak bizim karşımıza e, çıkıyor diyelim. E, tabii siz bunu e, yazacağınız bir filtreyle e, bu değerleri filtreleyip e, gerçeğe en yakın olacak şekilde kullanabilmeniz mümkün diyelim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.